Türkmen müzik insanı, sanatçı, eğitimci Hüseyin Bahattin'in vefatının hüznünü, varlığından ilim, feyz almanın gururunu yaşıyoruz. Ruhuna saygıyla.
Eğitim uzmanı Seçkin Akyün'le Eğitim Varsa Gelecek Var programında bu hafta örgün ve yüksek öğretimde müzik eğitimi ve uygulamaları ele alınıyor.
Alaylı bir şekilde yetişen arkadaşlarımız var, kardeşlerimiz var, belki büyüklerimiz var. Ama bunun disiplinli bir şekilde okul ortamında olması ve sanatçı insanların yetişmesi çok önemli, değil mi? Kaldı ki Türkmen elinde Türkmen kardeşlerimiz, Irak Türkleri kalemi kuvvetli olan, sözü kelamı kuvvetli olan, sesi kuvvetli olan arkadaşlarımız var, kardeşlerimiz var. Harika yorumlayan, harika enstrüman çalabilen.
Müziğin tanımı ve önemi nedir sorusunu Gazi Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Ömer Türkmenoğlu,
Müziği hep bir eğlence aracı olarak görülüyor. Halbuki bir bilim dalıdır müzik. Öyle sadece bir eğlence değil. Bunun okulları var, konservatuvarları var. Bunun eğitim veriliyor, öğretmenleri var. Bunu bu şekilde düşünüldüğünde gerçekten o millet daha yükseliyor, daha farklı yerlere geliyor. Türkmen elinde aslında müzik eğitimini biz bu şekilde biraz daha çok anlatmamız gerekiyor diye düşünüyorum.
Türkmen elinde müzik eğitimi nasıl olmalı sorusunuysa Kerkük Sanat ve Folklor Kurumu Başkanı Hüseyin Bahattin cevaplıyor.
Okuldan çıkan, üniversiteye giden, oradan öğretmen olup gelip başarılı olup kim okulda, üç okulda, anaokulda, yani lisede öğretmen olduğu halde müzik çok önemli. Tabii bunu bilsinler de ki müzik insanın hayatıdır. Bir milletin müziği olmasa o insan, o millet yaşamaya çok derin bir şekilde yaşar.
Eğitim Varsa Gelecek Var, Hüseyin Bahattin Özel, Türkmeneli Televizyonunda.